Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir videoda beraberiz. Bugün kanlı av modu oynayacağız. Ömer'le birlikte, yanında da Ömer var. Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk kardeşim. Ben de videoma gireyim.
Sen de gir videoya. Birlikte çekinelim.
Herkese arkadaşlar, bugün yepyeni bir LoL videosuyla daha birlikteyiz. Bugün kanlı olacağız. Yanımda Alper hoş geldin. Alper hoş geldin Alper. Alper şey merhaba.
Hoş bulduk kardeşim. Kesmem lazım. Ay biz bizden değil mi hakikaten? Güzel.
Gel şimdi karşı ormana.
Aynen. Sen ahri mi aldın lan?
Kardeş. Aynen. Çok güzel kostüm var.
İyi bari.
Şimdi ben şöyle senden çalabilme ihtimalim de
Ayıp ama. Riven'la çalınmıyor biliyorsun. Ayıp lan ayıp. Ben almışım lan pardon. Za.
Aha. Bizim base gidiyor. Bizim çapuz, çap, çapçukları topluyor. Bunlar çapçuk Alper. Sen bilmiyorsun değil mi? Çapçuk onlar işte. Nasıl bilgilendiriyor? Kanka öncekinde sen almışsın lan, senin iki tane var lanet olsun.
Hayır.
Önceki. Uf, arkadan Bismillahirrahmanirrahim. Orada birazcık size ne yaptıklarını söylemek istemiyorum ama.
Teca. Teca ile başlıyor. <laughs>
Ben neden kuleden hasar yedim? Ananı avradını.
Ölme kardeş dediklerim.
Baba.
Oğlum şu, senin oynadığın kodumun tilkisinde üç tane flash var ya.
Baba ölüm mü?
Bir de sen alıyorsun dört tane flash al.
Ananı avradını ya. Abi beni neden darlıyorsunuz ki sana? Baba oradan esnetik hareketlerle çıktı.
Lee Sin ne güzel çalıyorsun.
Biri biri ikide iki sesleri vadede yakalanıyorken Ekko alt jungle'da ne yapıyor?
Helal lan sana.
Gel bakın. Evlat dedikleri hepsi. Nerede bu zamancı çocuk? Velet. Aha velet burada. Velet gördüm velet. Şimdi ona
Hayda. Hayda. Böyle oyun, böyle video olmaz olsun kardeşim.
ölerek
Alacaktım.
de öldü.
Alacaktım Rengar'ı şimdi.
Ekko sırtımda.
Bakayım. Bayağı taşıyorsun sırtında.
Ekko'nun hasarıma bak. Tadından yanıyor. Aa öldüm galiba.
Bu çocuk oyun. <laughs> Gitti öbür tarafa.
Bak onu şimdi eli sanlarsan bir şeyler yapabilir misin? Sanarsan değil yani kendime aşk edersin. Aşk. Gel bakayım çocuk.
Kendine aşk et onu.
Ananı sen no.
Bak ben oraya gidiyorum ya. Hayda, çok erken attım ultiyi.
Aa.
Dayana da dayana. Ayıp lan ayıp. Ben gidiyorum ya.
Sal beni.
İş salmaz abi.
Saldı bile. <laughs> Kardeşim ben artık kill alabilir miyim? Videoda olmay olmayınca videoda videoda olmayınca on beş kill, videoda olunca sıfır.
Hayda fail. Fail fail. Tabelen.
Ananı avradını öldüm galiba. Arkadaş dediklerimiz. Ben bunun içinden ultiyle çıkamıyor muyum? Ya bariyer basamadım. Ha, bariyere basıyorum basmıyor. Where is the adalet? üç yüz bir.
Bariyer mi bozuldu kardeşim?
Bariyer ben yemem.
Peki.
Lee Sin oyuncu galiba biraz.
O helal sen.
Bugün Lee Sin olanların hepsi yedi level. Çoğu.
Bugün Rengar'ı bir çekmişim.
Nasıl fitliyorsun belli.
Nasıl fitliyorum belli değil değil mi?
<laughs> Abi neden yani neden? Zaten öleceksin gel bana.
Hadi bir tane daha ver bana. Bir tane daha ver. Şuradan çıksın bir tane. Hadi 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 hadi. Ha, ver, şu an verdi.
Kardeşi çıktınız bir tane. Kill alabilir miyim? Please. P L S.
Ya ayıp lan ayıp. Ayıp denen bir şey var ya. Ya bir versus bir gelin ya da hiç gelmeyin ya.
<laughs> Sana grup ya.
Kardeşim ayıp yani.
Alper midden kule gitti sırf senin yüzünden.
Değil mi?
iki bin gold'um var fakir Alper.
iki bin beş yüz gold'um var lan.
İyi. Şemil benle. Gel kapışalım.
Harcayayım bari.
Abi her, her boku fail etmeseydin.
Şu Hydra'yı almadık. Lan oğlum üç tane şey aldım, Allah belanı. Neyse. A D A D.
Kanka üç tane ananı.
Tamam Ömer, yapmak istediğin şeyi anladım da yapma.
Aa.
Videodayız kardeş dediklerimiz.
Bir şey yapmadım ki.
Hayır dedin ya.
Ne dedim?
Ayıp lan, ulti atarak aldı ya, aç.
Ne dedim lan?
Boş ver. Videoda izlersin. Bir tane trekt.
Ayıp lan, ayıp ayıp ya.
Gözlerim.
Ayıp yani.
Report list. O nasıl report? Şimdi baba burada. Gel bakayım sen bana.
Bak şimdi ben öleceğim burada. Ondan sonra Lee Sin'e söyleyeceğim.
Salona.
Şunu bana sal lan.
Yok.
Eyvallah kardeş.
Saldım hadi ağlama. Gel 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 gel.
Bayağı iyisin ha Cemile. Şş, Cemile.
Ne yap?
Ne yaptı biliyor musun? Duvar kenarına kadar gitti. Allahu Ekber kaç.
Biliyorum yanındaydı.
Duvar kenarına kadar gitti. Sonra şey yaptı.
Flash attı.
Hayır hayır. Ee, E ile geçmeye çalıştı. Geçemedi, sonra flash attı. Bana nasıl vuruyorsunuz kardeşler?
Ben nasıl bir dur? Ya bir kill alayım artık. Yeter.
Biraz da biz çalalım değil mi?
Cemile'nin ultisinden çok iyi çıktım yalnız. Flash. Ulan o kardeş. Ya salın şunu var ya, ana bacı bir girdik ya. Devam et güzel. Ay kesinlikle adam orada. Dur salın onu. Ya ben gidiyorum abi. Lanet olsun git. Hop Diana benimle aşık atma sana var ya.
Evet, güzel W.
Pro Bacağına protez takayım.
Çalma işte, çalma. Allah'ım çıldırtıyor bu adam beni.
Bacağına protez takayım. Dur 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 dur.
Hele şükür ya.
<laughs> Öldüm. Bir kill alayım, on bir asistim var. on bir on bir on bir. on bir lan on bir.
Tamam işte görev, görevin <laughs> görevin yerine getirmişsin hemen. <laughs>
<laughs> Yeter.
Benim, benim de yedi asistım var ne şimdi ya. Of Lee Sin'den kör edici.
Maske çıkacağım. Yeter ya. K. O Cemil. Cemil oynuyor galiba. Cemil. Cemile.
Oha ya.
Ve fitleyen Riven hoşra.
Fitleyen Riven mi? Kes lan sen. üç on bir gidiyorsun lan.
Salona. Of, adam galiba tek yedi beyler. İlk kilimi aldım lan.
Helal lan sana.
Şu an
Gençler şöyle yapalım. Ama bu şekilde gidelim.
sanırım ölüyorum.
Daha seksi olur. Hadi gel vadinin ya, e, elementil elementil ne ya? Anladın sen beni, gel ondan alalım.
Gel vadinin elementini alalım. Element. Bak şimdi kardeşim. Nasıl çalınır? İyi izle, tamam mı? Vadi nedir? Nasıl çalınır?
Oğlum vur şuna ya, vur.
Bekle sen ya. Hele bekle.
Riven vadiyi çalacak.
Yazma.
Sen o, sen onu çal, ben başka bir şey bilmiyorum. Ah, bravo, çaldın geldin kardeşim.
Neyi nasıl vurdular lan?
Aferin. Bak şu an çaldım.
Atlasam mı aşağıya? Hayda.
Ananı avradım. Ah, tüm işi ben yapıyorum, çalışıyorsunuz var ya. Beni burada çıldırtıyorsun. Neyse ben Riven'e yardım etmeyeceğim.
Dey. <laughs> Yok artık ya.
Neler baba kaçar.
Şu an kaçıyor. Evet. Kaçıyor Katarina. Kaçtı şu an. Şu an kaçtı mesela bak.
Cemil çok olur mu? Daha iyi olur.
Cemile. Gı. Cemile.
Cemile gel bakayım.
<clears throat> Gel gel. Yabancı değiliz gı gel.
Gel lan sana bir öleyim mi? Oha, pardon abi. Benim hasarım yüksek. Sonuç olarak yeter ya, yeter yeter yeter. Yeter abi yeter ya. on üç asistim var. on üç, on üç.
Bu çocuk oyuncu. Şş.
Lan on üç asistim var, on üç.
Şurada bir tane şey alayım ya. Fıttırık şuradan çık hadi lan. Hadi lan şuradan çık bari. Allah belanı ya. Şuradan çık da böyle çok uzağa gitmeyeyim. Çıkma tamam mı? Çıkma. Çıldırıyorum ya.
Ne bu?
Bir tane keseceğim, bir tane bir tane. Heh.
Efsane ultilerden biri. Ryze play.
Seni de keseyim bari gelmişken.
Ananı avradım.
Yetişirsem yetişemedim.
Ryze'a abi Lee Sin'i bir açsın ya bak. Böyle açsın.
Geliyorum geliyorum. Lee Sin hayvan gibi aç ya. Öyle böyle değil yani. Adam hayatta hayata dair ne varsa hepsini çaldı.
Onu bir beni çalmıyor.
Yavaş yavaş. Yavaş çal yavaş çal. İki kişi burada ulti açmış bekliyor. Ne yaptı lan bu?
<laughs> Ananı avradım. Onu alabilir miyim?
Ya sen hayırdır sen. Sen hayırdır. Sıçtık Ömer kaç.
Kardeş dediklerimiz yardım.
Sıçtık kaç. Sıçtık kaç.
<laughs> Ya reportaj.
Hadi ey. <laughs>
Satış şimdi T R abi.
Uzun zamandır yollardayım.
Doran'ın yüzsüğünü satalım bakalım.
Ya şu Cemile çok kaşınıyor ha Cemile. İlla biz de mi gidelim ayrı ayrı keselim şunları.
Oğlum on altı asistim oldu be.
Gel gel. Gel. Gel abine gel.
Evet anladım abi. Anlamış taklidi yapayım.
Yalnız sadece korkaklar kaçar diyor Cemile'nin karak- karakteri. Adam kaçıyor, ben onu anlamıyorum.
Hayır o aslında taktik. Sen yanlış biliyorsun. Şimdi. Abi o kili ben hak ettim yalnız. Ekon abi.
Hayatımda böyle kalkan almadım.
Kardeşliklerimiz. Alper öldü galiba biraz. Alper geliyorum bekle. Alper gir gir geldim gir.
Ya bayağı geldin ha.
<laughs> Bu yeşil topun geldi bak. Oha bunun canı ne olmuş lan? Mevlana gibi canı var. Geldi.
Ha bayağı geldin Ömer.
Ne yapayım kardeşliklerimiz bize üç.
E geldim deme o zaman. Bak beni çıldırtma Ömer.
Neden ben geldim deyince ne oldu?
Giriyorum. Ölüyorum. Sana güvenip giriyorum.
Az önce girmedik.
Ben sana sana daha girip güvenmem. Yok abi.
Az önce girmedik.
Kes sesini. Sana güvenenin var ya.
Az önce girmedik.
Çocuğa güvenmeyin ya. Abi bana yapmaz diyorum. En sinir olduğum hareketlerden biri.
Sessiz ol Alper.
Kes sesini.
Sessiz ol Alper.
Sessiz olayım mı? Dur bekle oluyorum. Nerede Ömer Faruk Tekin? Al.